Kışına bağlanan yolların dostum, dostum, dostum. Yeter güzelim yeter, 2 2 4 eder. Bırak yakamı bırak, ananı beni hola.
Haydi güzelim, şeker ezelim.
Bir tek sen değişmemişsin biliyor musun? Hepsi ayva yemiş. Ayva yemişsin.
Kalbimi gömdüm toprağa.
Kim bu gözlerindeki yabancı? Yaralar beni yüreğimde.
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar.
Bu derde ben nereden düştüm?
Bilemem, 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 bilemem,
İbo Show yeni bölümüyle Cumartesi Star'da.